Arkadaşlar selamlar. Bugün yine sırasıyla gümüş, altın, altın gümüş rasyosu, BIST yüz, Nasdaq ve S and P beş yüzü teknik açıdan inceleyeceğim. Gümüşle başlayalım. Gümüşte sırasıyla hedeflerimiz kırk üç buçuk, kırk beş ve elli dolar. kırk sekiz elli dolar aralığı. Şimdi kırk üç yirmi beşlere çok yaklaştık. kırk üç elli arasına. Buradan bir satış gelme ihtimali var. Nadara'ya bastığında tepelere gelmiş artık. Bakın şuraya otuz yediye gidiyor. Biraz düzeltiyor. otuz yediye elliye gidip daha, daha da düzeltiyor. Daha net düzeltiyor yani. Şurada otuz dokuz ona gidiyor. Biraz düzeltip otuz dokuz elliye gidip burada daha da net elli günlüğe kadar düzeltiyor. Yani buralarda da benzer şeyler olabilir. Herhalde anlaşıldı ki bu sene artık sene sonuna kadar belli bir yerlere kadar yükselişler devam edecek. Biz işimize garantiye almak için yirmi, bazıları elli günlük altına stop olabilir. Stop olup işimize garantiye alıyoruz ama şöyle bir hesap yapılabilir. Şimdi kırk üç dolar kırk sekiz dolara geldiği zaman hedefim için kırk sekiz elli, ilk hedef kırk beş, sonra kırk sekiz elli dolarlar. Yani arada oynayan yüz, yüzde on, yüzde on beş. yüzde on, on beşi ben kardeşim almak istemiyorum. Buraya kadar bana buraya kadar bana yeterli. Anlamlı bir düşüş olursa alırım diyenler için yani kırk üç buçuk kırk beş dolar aralığında satılabilir. Fakat ben bu hareketi sonuna kadar takip edeceğim diyenler için de elli dolar güzel bir hedef olarak gözüküyor. Yine de işimizi garantiye almamız lazım. Piyasa karıştığı zaman şuradan göstereyim. Yani çok net ve uzun süreli satışlar olabiliyor. Şuraya gelmiş, sonra bir daha gelmiş ve daha da aşağı gelmiş yirmi sekiz dolarlara. Bu yavaş düşmüş hali. Şu da hızlı düşmüş hali. Gene yirmi sekiz dolarlara geliyor. Bilginiz olsun. Olur da bir gün V I X'i, şu V I X'i on beş değil de yirmi yirmi beş aralığında görüp hatta şöyle açalım. Günlük görüyorsunuz. Kaça gitmiş? altmışa. Şurada kaça gitmiş? yirmi yediye. Olur da V I X'i çok sert bir yükseliş şeklinde şu şekilde gör-, görürseniz ve o gün de gümüş yüzde üç eksi aşağı açılırsa işte orada elli günleri kovalamaya gerek var. Çünkü büyük ihtimalle o zaman bir haber akışı da olur. Beklenmeyen bir haber akışıdır büyük ihtimalle. Orada yüzde üç olsa da ben olsam özellikle Viop'ta satıp çıkıp bir ne olacağına bakıyorum. Zarar olsam da çıkarım. Zaten şurada da aynı şeyi yapmıştım. Belki o tarz hızlı bir düşüş de gelebilir. Ama şu an öyle bir piyasa yok. Haftaya büyüme verisi var. Büyüme verisini biraz daha düşünüp büyüme verisine bakıp ona göre karar vermek lazım. Ya piyasa hiç etkilenmeyebilir. Büyüme verisi öncesinde yükselip sonra biraz düzelterek büyüme verisini de bekleyebilir. Büyüme verisiyle aşağıya da elli günlüğe de verebilirler. Yani senaryo çok. Biz takip edeceğiz. Şu an kuvvetli mi? Kuvvetli. Yani alsat yapmak istemeyenler için bir problem yok. Altında devam edelim.
Altına da hedefim sene sonuna kadar üç bin sekiz yüz dört bin dolar aralığı. Burada üç bin yedi yüze kadar geldi. Gümüş gibi iki gün düzeltti ve bugün daha da yukarıya gitmeye çalışıyor. Hedefimiz geçilmesi gereken seviye üç bin yedi yüz on. üç bin yedi yüz onun üzerinde yani bir tur daha atıp işte gümüşteki gibi biraz daha yukarı gelip oradan aşağı gelebilir. Büyüme verisini bekleyebilir. Bakalım, takip edelim. Piyasada işlem yapanlar için bu. Ama şöyle geriye doğru gittiğimiz zaman yükselişlerde yirmi elli günlük arasında de gidebiliyor altın. Burada da gelmiş. O tarz şeyler de olabilir. Çok yükseldiği için belki yirmi günlüğü daha dikkate almak gerekebilir. Yani bayağı yükseldi. Artık bu da belki sene sonuna kadar gidecek ama bir yerde bir sat, sert olarak kar satışları gelecek. Bunda da geriye gittiğimiz zaman şurada ne kadar sert satışlar geldiğini görüyorsunuz. Yani burada şuralarda hiçbir zaman yirmi günlükte stop olmayanlar, burada biraz piyasada işlem yapanlar biraz tırsmış ol-, tırsmış olabilirler. Yine de şu an bir problem yok. Eninde sonunda bir düzeltme gelecek. Sert de olacak. Çünkü bu tür şeyde de öyle kolay kolay yumuşak bir düşüş olmuyor. Hızlı bir düşüş. İnsanlardan bal döktürmeye çalışıyorlar. Şu an orada değiliz. Ama üç bin yedi yüz dolarda şu an dört bin dolara yüzde on var. Kardeşim ben yüzde onu olsa da olur, olmasa da olur. Ben yüzde onu farklı bir şekilde rahat rahat kazanırım diyenler için buradaki seviye her biri satış fırsatı. Yani burada göstereyim size. Şurada Quantum S aldım. Bunun teknik analizini yapmıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Fed faiz kararından sonra şuralara düştü. Şuradan aldım ve geçilmesi gereken seviye on altmış sekizdi. Patır patır yardırdı. yüzde otuz kârdayım gibi. Burada da illa olacak diye bir şey yok. Buradan düzeltme de gelebilir. Sakın bu, bunu kıyas almayın. Yani hoş olmayan şeyler olabilir çünkü çok hızlı yükseliyorlar. Ben riski ona göre alıyorum. Çok almıyorum yani özetle. Bu, bu tür şeyler riske giriyorum ama gördüğünüz gibi fırsat vermiyorlar. Yani ben şurada eğer düşünseydim, ikinci gün ulan beklesem mi beklemesem mi muhabbetlerine girseydim cuma günkü yükselişi kaçıracaktım ve sonra da yükseldi. Yani bu pardon çarşamba galiba. Yok, şu salı günü salı günü patlamış gitmiş yukarıya. Ondan sonra biraz inip bir daha devam etmiş. Ya artık hedef burada on dört seksen ikiler olur ki zaten orada fazla bir şey kalmadı. Bilginiz olsun. Yani buradan düzeltmezse bile artık buralardan ikili tepe düzeltme ihtimali yüksek olur. Yani alın diye söylemiyorum. Sadece göstermek amaçlı.
Her yerde fırsat var bu ara, onu demek istiyorum. Altın gümüş rasyosu da devam edelim. Altın gümüş rasyosu da iyi. Artık bu yani şu seksen beş otuz üçler buraları aşağı doğru kırmamız lazım. Kırarsak daha aşağıda seksen üç buçuk ve yetmiş dokuzlar var. Daha da aşağıda yetmiş altı, yetmiş üç buralar da var ama ilk önce burası biraz ufak bir destek gibi gözüküyor. Belki şu yetmiş dokuzlar satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü eninde sonunda bu da düzeltecek yani. Onun kaç gündür düzeltmeden aşağı doğru kayıp gidiyor. Ve buralarda biraz dirense de sonraki düşüş daha derin olmuş ve yayıla yayıla geliyor. Düşüşün başladığı zamana bakalım. Mayıs. Yani Mayıs'tan beri düşen bir şey. Artık hızlı bir aşağı yapıp oradan yukarı gelebilir veya sene sonuna doğru hızlı bir aşağı yapıp hedeflerimize ulaşıp oradan yukarı gelebilir. Buraları takip edeceğiz. Şu an kuvvetsiz. Bakalım inşallah daha da düşer. BIST yüze devam ediyoruz. BIST yüz biraz şöyle düşük tepe yaptı. Bir gün satış gelmiş. İkinci gün tekrardan yeşil muma dönmüş. Güçlü bir mum. Devamı gelirse güzel. Yani şuralardaki gibi hafif takılıp aşağı gelip tekrardan devam edebilir. Ama hedefimiz yüz on bir bin altı yüz beş. İlk hedefimiz gelirse, buradan tekrar satış yemezse. Sonraki hedefimiz de bir sene içinde, benim hedefim daha doğrusu on iki bin dokuz yüz. Gel-, gelmeyebilir. Bu sadece hedef. yirmi günlük ortalama her zaman bizim kıstasımız. yirmi günlük ortalamanın altında pek buralarda durmaya gerek yok. Bakın yirmi günlük ortalamanın alt üstüne güzel gidiyor. Sonra sert bir düzeltme geliyor. Bu düzeltme düzeltmede kalmayıp daha da aşağı gelebilirdi. Ama gelmedi. Bir gün gelecek. O geleceği gün burada olmak istemezsiniz. Bu sebeple yirmi günlük ortalamayı stop olarak almak lazım. Herkesin kendi hissesine de bu şekilde bakması lazım. Ha, daha derin analiz yapmak için iki saatlikten de bakılabilir. Yani sürekli al satmak, alıp satmak isteyen iki saatlikten de bakabilir. Ama ben iki saatliği burada pek uygun görmüyorum. Biraz uzun vadeli yatırımcı olmak lazım. Şuradaki şurayı yakalayan oldukça mutludur diye tahmin ediyorum. Artık benim tekrardan stop loss'um on bin dokuz yüz otuz altı. Şurada da gelirse, gelip kalktığını görürsem belki almayı denerim. Kalktığını görmezsem hiç uğraşmam. Burası da böyle. BIST yüzde şu an kuvvetli. Nasdaq'a devam edelim. Nasdaq, Nasdaq zaten hiç elli günlüğü arasında değdiğini görüyoruz. Teknoloji hisseleri ağırlıklı olduğu için elli günlükten sekmiş. Ve gene bir neredeyse kaç günlük bir yukarı gidiş var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki gidiyor.
Burada da heyecan yapmamak lazım. Uzun vadeciler. Ben normalde şimdi yüzde elli vesaire ayırıyorum. Düzeltme diyorum. Bazen ikili dipten de yukarı, daha doğru yukarı dönebiliyor. yirmi iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz. yüzde bir, yüzde iki altı stop olunabilir. Veya kardeşim ben bu çok yükseldi. Hedef yirmi beş bin bu arada. Bu çok yükseldi. Ben yirmi günlükte işimi garanti alır çıkarım diyen insan buradan da çıkıp elli günlüğe değdiğini görür. Tekrardan yukarı gidiyordur. O zaman alabilir. Bence bir problem yok. Tedbirli olmanın bir zararı gelmez diye tahmin ediyorum. Yani bu da kuvvetli. S and P beş yüz devam edelim. S and P beş yüz aynı şekilde. Ara sıra elli günlük, yirmi günlük, elli günlük altına geliyor. Bunda da hedefimiz yedi bin, pardon altı bin dokuz yüz elliler, yedi binler veya yedi bin üç yüzler de gündemde. Burada var belki yüzde beş, yedi bin üç yüze giderse yüzde on. Burası için de aynı şey geçerli. Yani hepsi gidiyor. Hepsi yüzde beş, yüzde on hedefi daha yukarıya var. yüzde beş, yüzde on kardeşim benim risk almamı gerektirmiyor. Ben bu kadar risk almam diyenler satıp kurtulabilir. Ben yüzde beşi de almak istiyorum. Belki yüzde beş gitmeyecek, daha yukarılara gidecek. Ben trend takip etmek istiyorum diyenler de gemide durabilir diyorum. Herkese iyi akşamlar.